Tarım Bakanlığı'nda işe başladım doksanda. Bakanlıkta işe başladığımda Özal dönemiydi ve müthiş bir özelleştirme tartışılıyordu Türkiye'de ve şöyle iyi olacak, böyle iyi olacak, kamu kurumları şöyle verimsiz falan falanla buraya kadar gelindi. Bir hatırlatma yapacağım. İşte Tarım Orman Bakanlığı'nın bünyesinde otuz sekiz tane süt endüstrisi kurumunun fabrikası vardı. Onlarca et kombinası, üretim çiftlikleri, yirmi altı tane yem fabrikası vardı mesela. Kamu kurumu bunların hepsi. üç tane gübre fabrikası. O, o dönemlerde hani çoğaltabilirim örnekleri ama duracağım.
Ne oldu, ne oldu?
İşte devlet yem mi üretir?
Vardı, ne oldu?
Devletin görevi hayvan yemi mi üretmektir? İşte gübreyi niye biz üretiyoruz? Vesaire vesaire. Bütün bu kurumlar özelleşti, işte satıldı vesaire vesaire.
Haraç mezat satılıp tasfiye edildi.
Haraç ve bak geldiğimiz noktayı şöyle özetleyebilirim ben. Türkiye'deki en modern süt endüstrisi kurumu İstanbul'daydı. iki bin yedide özelleştirildi. Şu an yerinde bir A V M var. Yani biz hani gıda krizine geldiğimiz, ya bu çok iyi bir örnektir yani. Nereden nereye geldiğimizi özetleyen bir örnektir. Şimdi biz kendimizi şu noktada bulduk. Yetersiz ve kötü beslenen çocuklar aynı yaş grubundaki iyi beslenen ya da dengeli beslenen akranlarına kıyasla toksik kimyasallara daha fazla maruz kalıyor. Örneğin ülkemiz için bir büyük meseledir. Kurşun kirliliği. Kurşun çok ağır bir kirleticidir, toksik kimyasal maddedir, bir ağır metaldir. Çocuklarda çok ciddi bilişsel gerilemeye yol açar. Yani çocuğun basitçe söyleyeyim okul başarısının olağanüstü zarar verir, düşürür. Hala iki türlü de hem beslenmeyle hem solunumla kurşun bünyeye girer.
Soluyarak mı, yiyerek mi buna maruz kalıyorsun?
İyimser tahmin Türkiye'de bir nokta üç milyon çocuğun kan kurşun zehirlenmesi açısından problem yaşayabileceğini gösteriyor. Kötümser tahmin bu rakamı altı milyona kadar çıkarıyor. Yani kabaca sıfır on dört yaş aralığında yirmi milyon çocuk var. İyimser tahminle işte yüzde yedisinin sekizinin, kötümser tahminle neredeyse üçte birinin bir problem yaşadığı durumdan söz ediyoruz. O kadar geriler.
Bu ciddi bir eşitsizlik esasında.
Yani hem bir çevresel adaletsizlik hem bir toplumsal adaletsizliktir.